Değerli takipçilerim merhaba. Bugün Happy Market'lerdeyiz. Bu hafta Happy Market'lerde indirim fiyatlarını paylaşacağız. Happy Market şöyle gördüğünüz gibi ayçiçek yağı 4 litre. Satış fiyatı bu hafta Happy Center mağazalarında hemen bakıyorum. 129 lira 95 kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi Uludağ limonatalar var. Bunlar da 1 litre oluyor. Bunların satış fiyatları ise 23 lira 50 kuruş değerli takipçilerim. Devam ediyoruz. Bal küpü şeker var. 1 kilogram oluyor. Harman çayı diyorlar. Bunun da satış fiyatı 99 lira 95 kuruş bu hafta Happy Center mağazalarında değerli takipçilerim. Şöyle saka sodalar var. 6 çarpı 200 ml oluyor. Bunların ise satış fiyatları bu hafta Happy Center mağazalarında 18 lira 95 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Sinangil un var 5 kilogram. Bunun ise satış fiyatı 99 lira 95 kuruş. Şöyle bakalım neler var. Evet, torku sütler var. Tam yağlı var. Şöyle gördüğünüz gibi yarım yağlı. Bu doğal oluyor. Bu da yarım yağlı oluyor değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları 28 lira 95 kuruş tam yağlının, yarım yağlının ise 27 lira 95 kuruş. Torku süt diyorlar bilginize. Şöyle devam ediyoruz. Yudum 4 litre var. Bu da ayçiçek yağı alıyor. Bunun ise satış fiyatı 169 lira 95 kuruş. Bakalım başka bu hafta neler var. Öncü domates salçası var şöyle gördüğünüz gibi 1650 gram diyorlar. Bunların ise satış fiyatları hemen söylüyorum. 99 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Şöyle bakalım başka daha neler var. Şu arka tarafta ne gördüm? Komili gördüm değerli takipçilerim. Bu da komili 5 litre oluyor. Bu da ayçiçek yağı alıyor. Bunun ise satış fiyatı 5 litresi 199 lira 95 kuruş. Tek süt yarım yağlı ise bu da satış fiyatı bu hafta 26 lira 95 kuruş. Şöyle size de ürünü göstereyim aklınızda kalsın diye. Şöyle devam ediyoruz. Taze peynirler var değerli takipçilerim. Bu hafta Happy Center mağazalarında 129 lira 95 kuruş. Ünal beyaz peynir bu da kilogram fiyatı 234 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Şöyle ilerliyoruz. Ayazma tam yağlı beyaz peynir kilogram fiyatı ise 179 lira 95 kuruş, 200 liradan düşmüş, bilginiz olsun. Şöyle ilerliyoruz. Zeytin siyah gemlik diyorlar. Kilogram fiyatı bu hafta Happy Center mağazalarında 99 lira 95 kuruş. Şöyle de size zeytinleri göstereyim. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız. Bay bay.